Merhaba, ben Dursun Ali Arslan. Bugün sizlerle TİNKERCAD Circuit kısmını göstereceğim. Yine Tinkercad'e giriyoruz. Ben direkt dashboard'umu açtım. Circuit kısmını seçiyorum. Yeni devre oluştur diyorum. Açılmasını bekliyorum. Nedense açılmadı. Açıldı. İlk önce normalde olduğu gibi şuradan başlayalım. Şurada silme var devremizi. Yine geri al, ileri al. Ekrana sığdır. Şu kısım neydi? Bu kısım not ekleme. Not ekleyebilirsiniz ama ben eklemiyorum diyorum genellikle. Yani bu ne? Görüntüleme, gizleme yine vardı. Kablonun rengi, kablo türü timsah. Normal kullanırsanız daha iyi durur. Ondan sonra tabi uzaklaştırmak için bir rezistör, uzaklaştırmak için yine o mouse'un orta tuşunu yapıyoruz. Şuradan türünü seçebilirsiniz. Direnç için tür seçebilirsiniz. Kaç direnç olacağını yazabilirsiniz. Adını yazabilirsiniz. Bir de kod kısmı var tabi. Şu anda bir kod kısmıyla yapacağımız yok. Çünkü Microbit, Arduino gibi bir şeyimiz yok. Mesela Arduino atalım. Arduino biraz büyük, hatta iki tane atmışız. İçinde kodla geliyor zaten, küçük, çok küçük. Yerleşik LED'i yüksek olarak ayarla, bekle bir saniye 7 alçak olarak ayarla gibisinden bir kod var. Bunu şuraya Scratch'teki gibi sürükle bırakla yapabilirsiniz. Yakınlaştır, uzaklaştır gibi şeyler var. Buralardan da hareket ettirebilirsiniz böyle. Ondan sonra çıkış, kontrol, matematik var. Bunu ilerleyen derslerimizde gösterelim. Bileşenler, temel, tümü, mikrobit gibi buradan da bakabiliyorsunuz. Ondan sonra burada anlatıyor hepsini. Okumanızı tavsiye eder miyim? Ederim. Bir daha tıkladığınızda eski yerine götürecektir.
Paylaş, dışa aktar var. Ondan sonra şu kısım var. Burada neler olduğunu görebilirsiniz. Ha, ayrıntılarıyla. Şu kısma dokunduğumdan gidiyor bu arada. İç kısımda bunun, ondan sonra kablo çekelim. Bunların uç kısımlarında terminal 1, terminal 2, anot, katot, artı eksi gibi şeyler var. Basma düğmesi falan. Mesela Arduino'da gösteririm SK'de. Şöyle çektiğinizde yaparsınız. Tıkladığınızda mouse'un kablonun yönü değişir. Bir şeye bir dakika delete deriz. Yani mesela rezistöre şu 13'ü bağlayalım. Şöyle dümdüz gittik. Böyle de bağlayabilirsiniz de. Böyle gittik. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Bağlandı. Yine del dediğinizde gider. Şu an Arduino ile pek bir işimiz yok. Silelim. Şuradan da silebilirsiniz. İçindeki kodlar gidebilir. Küçük bir kodu var ya, ondan diyor. Ondan sonra pek bir şey yok aslında yani. Genel olarak burası, buradan genel olarak adını değiştirebilirsiniz. Basit bir yapalım. Düğme hücreli 3 volt pil alalım. Artı eksi var. LED'imize bağlayalım. Normal elektrik bağlayıcı. Simülasyonu başlat dediğimizde simülasyonu başlatıyor. Şurada uyarı verdi çünkü LED'e fazla elektrik verdik. Rezistörle çözebilirsiniz. Ben önceki bir tasarımımda bunu yapmıştım da tam hangi voltajda olduğunu hatırlayamadım. Ona bakacağım. Önceki bir tasarımımı göstereyim. Onda da aynı şey olmuştu. Bakın şu seri devre göstermeyeyim de şunu göstereyim. Şunu göstereyim. Video süresi uzamasın diye yapıyorum. Şurada bir sürgülü anahtarımız var. Ortaktan bağlamışız terminal birimizi. Şurada direncini ayarlamışım. 37. Size büyük ihtimal farklı bir direnç gelecektir. Ben böyle ayarladım. Yani coin batarya 3 voltluk bir batarya almışım. Böyle yapabilirsiniz.
Şimdi ben bu sürgülü anahtarı çalıştırdığımda yanıyor. Hiçbir sıkıntısı olmadan. Şuradaki fazla ya da az olabilirdi direnç. Mesela 1000 yapmayalım da o kadar. 110 olsaydı mesela. Burada bir sıkıntı oldu. Az geldi gördüğünüz gibi. Buradaki direnç tabi gerçek hayatta satılanlar biraz farklı oluyor. Genel olarak dirençler var. Yani normal bir bağlantı yapabilirsiniz. Şuradan da direnci 37 ama onlu değil. Yani böyle bağlantılarımızı, şunları göstereyim bağlantı olarak, bunlar yeni geldi. Böyle bir şekilde geliyor. Ben bunları <laughs> kullanmayı pek tercih etmiyorum. Bence çok abartılı timsahtır falan. En iyisi bence öyle. Yani. Tabi sizin tercihinize kalmış. Yani bunlar var. Tek şeyleri görünüşünün farklı olması, işlevleri aynı. Bu kadar Circuit kısmı. Yine şuradan proje oluşturarak paylaşabilirsiniz. Öğrenden tutorial'lara da bakabilirsiniz. Şuradan tasarımınızı arayabilirsiniz. Bu kadar. Buradan bir taslak yapıp kod blok, pardon. Şu devrelerden de ona bir içine bir şey yapabilirsiniz. Yani şu silmeyi, çoğaltmayı göstermedim de çoğalt desin derseniz çoğaltır gibisinden kopyasını oluşturdu. Adının başına kopya getirdi ve bir tane daha oldu. Böyle üzerine gelirseniz de silersiniz. Tasarımlarla bir nevi aynısı. Microbit alarmlarda da, bunlarda da tek değişen şeyleri sadece kod kısmı olması. Onda da Scratch gibi kolay zaten açıklanmış. Mesela bunun kod kısmı da yani şey, bunun kod kısmının sadece bu. Tek farkları bu. Onlar da normalde sadece bağlantı. Hoşçakalın. Circuit kısmı bu kadardı.